Alalım, ekiplere de kolaylıklar dileyelim. Canlı canlı ekranlara da taşıdık. Tabii koronavirüsle birlikte hayatımıza giren maskelerden söz edeceğiz. Tek kullanımlık maskelerin tüketimi her geçen gün artıyor biliyorsunuz. Tam koruma sağlayan ve ateş, öksürük gibi önemli kriterleri kontrol ederek bilgi veren akıllı maske üretildi efendim. Nedir bu akıllı maske? Soracağız. A Haber muhabiri Melis Coşan bizi bekliyor. Hemen Melis'e döneceğiz. Melis, kolay gelsin. Bu maskeye yeni yeni alışmışken şimdi bir de akıllı maske dönemine mi gireceğiz? Neler yapabiliyor bu akıllı maske? Nedir detaylar? Seni dinleyelim.
Evet, Cansın ve Cansın da senin de söylediğin gibi günlük hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Cerrahi maske, kumaş maske, birçok maske üretildi. Şimdi asıl aslında hepsinden kurtulabileceğimiz belki de yeni bir çözüm geldi. Akıllı maske. Hemen işin uzmanına soracağım ben de. Yanımda Mehmet İmrak var. Efendim şirket yetkilisi. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim direkt sormak istiyorum. Bu akıllı maske nedir? Özellikleri neler?
Ee, akıllı maske aslında COVID'in en belirgin üç özelliğini anlık olarak takip edebilen bir maske. Solunumunuzu, solunumuzu, e, öksürük durumunuzu ve anlık vücut sıcaklığınızı ölçerek sizin virüse yakalanıp yakalanmadığınızın belirtilerinin e, olup olmadığının e, göstergesi olan bir maske bu.
Peki nasıl şimdi elinizde tutuyorsunuz maskeyi? Şimdi yeşil yanıyor. Mesela buradan anlatırsak nasıl bir maske bu?
Şöyle, e, bu benim taktığım maske gün içerisinde benden aldığı verilerle vücut sıcaklığımın artıp artmadığını takip ediyor. Öksürük, öksürüğümün olup olmadığını ya da öksürük varsa artış sağlayıp sağlamadığını takip ediyor veya solunumumda e, sıkıntı yaratıp yaratmadığını, mesela e, solunum darlığı yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum, bunu takibini yapıyor. Ve eğer ki sağlıklıysam, bu üç veride herhangi bir sorun yoksa yeşil yanarak karşımdaki insana ve bana e, sağlıklı olduğumu bildiriyor.
Peki bir de bunun application'ı var galiba.
Evet.
Telefondan da kontrol edebiliyoruz.
Tabii ki. Cep telefonu üzerindeki bir aplikasyon ile e, bugün içerisinde aldığım bütün verileri e, kendim görebiliyorum ve bunu takibini sağlayabiliyorum.
Hemen kameraya da gösterelim.
Tabii ki. E,
Mesela şey yazıyor, solunumu görüyorum, ateşi görüyorum.
gün içerisinde ne kadar, nasıl bir solunum yaptım, e, öksürük durumumu, e, nefesimin normal olup olmadığını e, ya da işte e, ateşimin durumunu anlık olarak görebiliyorum. Saatlik olarak, haftalık olarak. Bu da Covid'e yakalandım riski olayında e, insanların korkuyla hastanelere e, gitmesini engelleyerek hastanelerin yoğunluğunu azaltmayı sağlıyor.
Peki şimdi biz de tabii bir aslında bir firmadayız. Görüyorum her çalışanın yüzünde bir maske de var aynı zamanda.
Evet.
Peki şimdi bu maskeye olan talep aynı zamanda diğer ülkelerden de gelmeye başladı. Aslında bir Türk firmasının ürettiği bir e, icat diyebiliriz aslında buna. Şimdi yabancı ülkelerden de talep geliyor. Onları da kısaca bahsederseniz.
Şöyle, e, tamamıyla yerli ve milli bir girişim oldu bu. E, Bütün dünyadan neredeyse geldi. Şu anda otuz ülkeden te, e, distribütörlük talepleri geldi. Hatta e, lisansımız altında e, üretim yapmak isteyen ülkeler var. E, Amerika'dan, İngiltere'den, e, İspanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan, e, hatta e, Portekiz'den bile e, şu anda e, Rusya'dan e, distribütörlük talepleri var. E, şu anda hızlı bir şekilde onlara yetiştirmeye çalışıyoruz ki hem Covid salgınında e, bütün ülkelerin e, Covid'le olan sorununu çözmekte e, Türkiye aracı olmuş olsun e, ve çözüm de e, ilk çözüm de Türkiye'den çıkmış olsun.
Peki efendim, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, akıllı maske artık hem Türk bir, bir Türk firması tarafından üretilen yerli ve milli bir ürün olacak. Hem de tüm dünyaya tanıtmış olacağız efendim. Ee, biz de sizlere aktarmaya çalıştık akıllı maskeyi efendim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Şimdi efendim biliyorsunuz.